Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımla telefondan uzun bir görüşme yaptım. Kendisinin bir yazılım şirketi var. SaaS çözümler geliştiren bir yazılım ekibi var. Biraz burada yaşadığı problemlerden dert yandı. Bilhassa geliştirdikleri bir ürünü piyasadaki firmalara satmakta çok zorlandıklarını, özellikle fiyat konusunda rakamların çok pazarlıkçı olduğu ve çok uygun fiyat vermelerine rağmen, çok uygun piyasa koşullarına göre uygun bir fiyat vermelerine rağmen firmaların neredeyse yani verdikleri fiyatın böyle üçte bir fiyata olur mu şeklinde pazarlık yaptıklarını ve bu yüzden de çok fazla satış yapamadıklarını, hedeflerine ulaşamadıklarından bahsetti. Aslında ilk başta yapmış olduğu planlara göre geliştirdiği, belirli maliyetlere göre geliştirmiş olduğu bir ürünü çok rekabetçi ve iyi bir fiyata sunmalarına rağmen maalesef müşteri bulamadıklarından biraz bahsetti ve dert yandı ve bana da tavsiye olarak şeyi söyledi aslında, kendisi de yakın bir geçmişte bu şirketi kurdu ve böyle bir problem yaşadığı için yazılım geçmişi olan, yazılımcı olup böyle girişimlere girişmeye hevesi olan arkadaşlara aslında biraz bilgilendirme niteliğinde böyle bir video hazırlarsan iyi olabilir dedi ve kendi tecrübelerini ve yaşadığı problemleri de biraz aktardı. Bu videoda aslında biraz özellikle şu anda yazılım geliştiren, yazılımcı olup ama kafasında belirli fikirleri olan, belirli proje hedefleri olan ve yakın zaman içerisinde ya da orta ileri vadede bu tip işlere girişmeyi düşünen arkadaşlara biraz bilgilendirecek nitelikte bir video hazırlamayı düşünüyorum. Yani bu işin maliyeti nedir? Bu iş nasıl yapılır? Yani nasıl bir hedefle bu işler planlanmalı, hesaplanmalı ki yarın proje bittiğinde o ürünü pazara çıkardığınızda böyle ciddi problemler yaşamayın. Kolayca müşteri bulabilin ve rekabetçi bir ortamda rekabet edebilin. Biraz bunlardan bahsedeceğim ve bir yazılım ekibi kurmanın maliyeti aşağı yukarı nedir ya da böyle bir ürün ekibi kurmanın aşağı yukarı maliyetleri nelerdir? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Çünkü bazı insanlar daha şirket kurmadan, işin mali, muhasebesel detaylarını çok fazla bilmeden doğrudan bir fikri hayata geçirmek için bir şirket kurabiliyor ve bu süreçte işin mali kısımlarını yeni yeni öğrendiği için işte vergisel kısımları olabiliyor. Gelir vergisi, K D V, bir sürü farklı vergi çeşitleri var. Şirket kuranlar, şirket yönetenler iyi bilir bunları. Bunlarla yeni yeni yüzleştiği için yapmış olduğu planların, yapmış olduğu hesapların aslında çok da uygun olmadığını ve ciddi kalemler, ciddi masraflar çıktığı için de hedeflendiği bir şekilde ürünü piyasaya çıkarmak, hedeflediği fiyatlarla o ürünü satabilmenin çok mümkün olmadığını görebiliyor ama tabii ki iş işten geçmiş olabiliyor. Ciddi bir yatırım, ciddi bir para yatırıp ondan sonra maalesef altı ay sonra, bir yıl sonra aslında biz yanlış yapmışız noktasına gelebiliyor. Burada işin biraz daha teknik bir ekip kurulumu ve o ekibin ne gibi maliyetleri olduğundan biraz bahsedeceğim. Şimdi aslında şöyle bir kafamda şey var. Biraz hesap kitapta yaptım videodan evvel. Onları hızlıca anlatabilmek adına. Küçük orta ölçek arasında bir ürün, bir yazılım ürünü, bir SaaS ürünü çıkarabilmeniz için bugün yaklaşık böyle bir altı yedi kişilik bir teknik ekibe ihtiyacınız var. Daha küçük ekiplerle de bu iş yapılabilir mi? Evet, yapılabilir ama zor.
Daha büyük ekiplerle yapılabilir mi? Evet, yapılabilir ama tabii bunda mali kısımları var. Ortalama böyle bir altı kişilik bir ekibin böyle altı ay ile bir yıl arasında işte M V P'sinin bir aydan kısa sürede çıkarılabildiği ve ürünün de piyasaya hazır, şirketlere hazır hale getirilmesinin altı ay ile bir yıl arasında süreci ölçekte bir projeyi yaklaşık altı kişilik bir teknik ekibin yapabileceğini düşünüyorum, öngörüyorum. Geçmişteki tecrübelerimden yola çıkarak bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla burada böyle bir ekip kurmanın maliyeti nedir? Nasıl bir ekibe ihtiyaç vardır? Şimdi tabii ki geliştireceğiniz proje web tabanlı ve mobil tabanlı olacaktır. Günümüzde çünkü artık iki tarafa da ihtiyaç var. Hem bir web tabanlı bir uygulamanızın olması hem mobil tabanlı bir uygulamanızın olması gerekiyor. Dolayısıyla da burada web tarafı için bir U I designer, U X designer'a ihtiyacınız var. Bir front-end developer'a ihtiyacınız var. İşin backend tarafı tabii ki en büyük kısmı. Hem web tarafına data sağlıyorsunuz, A P I sağlıyorsunuz hem mobil tarafa. Backend tarafında gerçekten senior profilde işi iyi bilen, tecrübeli kişiler almanız gerekiyor ve yine burada da iki kişilik bir backend takımına ihtiyacınız olduğunu söyleyebilirim. Belki bu üç kişi de olabilir. Üçüncü kişi belki full stack çalışabilir. İşin hem frontend hem backend tarafına destek verebilir. Bir de tabii ki işin mobil tarafı var. Native bir uygulama geliştirecekseniz hem iOS hem Android için ayrı iki developer bulmanız gerekebilir. Ki bu ölçekteki firmalar için native çözümlerden ziyade cross platform çözümler biraz daha doğru ve mantıklı. React Native ya da Flutter gibi bir platformda mobil uygulama geliştirecek bir kişi bularak işin mobil tarafını halledebilirsiniz. Yani kabaca hesaplayacak olursak burada yani altı kişilik bir teknik ekibin yeterli olacağını söyleyebiliriz. Tabii ki teknik ekip yeterli değil. Teknik ekip sadece tek başına yeterli değil. Bu ürünün hani fikri çıkması, fikrin olgunlaştırılması, fikrin ürünleştirilmesi, o ürünün yönetimi, ürünü pazara doğru bir şekilde hedeflerle çıkarabilmek, onun marketingini, pazarlamasını iyi yapabilmek, S E O çalışmalarını iyi yapabilmek. Bunlar için de mutlaka ekipte birilerinin olması gerekiyor. Belki hani C E O danışmanlığını dışarıdan ek bir danışmanlık olarak alabilirsiniz ama onun da sonuçta bir, bir maliyeti var. Ama işin marketing tarafına, pazarlama tarafına ve ürün tarafına da mutlaka birer kişinin olması gerekiyor. Yani burada da hedefi küçük tutarak işte bir tane ürün tarafı için, proje tarafı için, bir tane de marketing tarafı için bir personel alacağınızı varsayabiliriz. Teknik ekip tarafında bu altı kişiden ikisinin junior olduğunu, ikisinin mid level olduğunu, ikisinin de senior level olduğunu varsayacak olursak ve bugünkü piyasa ortalamalarında, yani iki bin yirmi birin aralığında çekiyorum ben bu videoyu. E, ortalama junior'lara vereceğiniz maaşın sekiz bin T L olduğunu, mid level'lara vereceğiniz maaşın on dört bin T L olduğunu, senior seviyesindeki arkadaşlara da yirmi yirmi beş aralığında bir o bantta bir maaş vereceğinizi, oraya da yani ortalama yirmi iki bin diyelim olduğunu varsayacak olursak. İşin marketing ve product management tarafında da yine birer kişiye ihtiyacınız olacak. Onlara da ortalama böyle on bin on beş bin T L arasında rakamlar verecek olursanız aylık sadece maaş gideriniz yüz on bin T L oluyor. Şimdi işveren maliyeti diye bir şey var. Şirket kuranlar, şirket yönetenler bilir bunu büyük ihtimalle. Yani çalışana sadece maaş vermiyorsunuz. Onun S G K'sı var, primi var, işsizlik primi var, stopajı var, Değişik vergileri var, var da var. Yine çalışanınıza yemek ödemesi yapmanız gerekiyor. İşte ofiste çalışacaksa ulaşım ya da işte evden çalışıyorsa yine yemek artı internet gibi giderlerini karşılaması için ödemeler yapabiliyorsunuz ve burada aslında maaş çarpı iki gibi bir kalem çıkıyor karşınıza. Vergileri ve diğer kalemleri sayacak olursanız bu da aylık aslında sadece çalışana iki yüz yirmi bin T L gibi bir masraf yapmanız anlamına geliyor. E diğer taraftan bu çalışanlara bilgisayar almanız lazım, monitör almanız lazım, teknik donanım konusunda destek olmanız lazım. Bugünkü piyasa koşullarında da ortalama bir laptop ve bir monitör gibi şeylere dikkat alırsak yaklaşık yirmi bin T L'lik bir teknik donanım cihaz almanız lazım. Bunlar gerçekten startup, bir defalık maliyetler, bir defa satın alıyorsunuz, sonrasında bir şey yok ama yine kişi başına yirmişer bin T L'lik gibi bir masrafı koyacak olursak işte o da startup aşamasında, kurulum aşamasında yaklaşık yüz seksen bin T L'lik bir masraf çıkarıyor size. Bu şekilde şey yapabiliriz. Şimdi aylık diyelim ki hani bu bilgisayar, teknik tesisat bunları saymıyoruz. Bu arada hani ofis kurmadığınızı varsayıyorum. Ofis kurarsanız zaten o bambaşka bir boyuta çıkıyor. Yani İstanbul'da bugün yarı merkezi denecek bir lokasyonda on kişilik bir ofis kiralamaya kalksanız ortalama zaten on bin T L gibi bir kiranız var. E bunun dışında ısınması, interneti, suyu, elektriği, aidatı falan derken aylık ofis masrafları on beş bin T L'yi geçiyor neredeyse. Ofis kurmadığınızı, artık çağa ayak uydurduğunuzu ve remote çalıştığınızı varsayıyorum. Burada aylık ortalama iki yüz yirmi bin T L'lik bir masrafınız var. E tabii kar etmeniz lazım. Yani yüzde elli civarında bir kar etmelisiniz ki yaptığınız iş değerli olsun ve sonrasında da yatırım yapabilecek, işi büyütebilecek bir kazancınız olsun. yüzde ellilik bir kar hedefi koyduğumuz zaman da aslında aylık üç yüz otuz bin T L kazanmanız lazım. Hadi biz bunu biraz küçültelim. üç yüz bin T L yapalım. Şimdi yaptığınız ürünü kaç şirkete satacaksınız, satabileceksiniz? Bu önemli bir soru. Yani üç yüz müşteriniz olduğunu varsayalım. üç yüz bin T L gelir hedefiniz var, üç yüz müşteriniz var. Şimdi bu şu demek oluyor. Müşteri başına aylık bin T L'lik bir geliriniz olması lazım. Yani siz bir müşteriye gidip bu ürünü satmaya çalıştığınızda bizim bu ürünümüzü kullanmanızın aylık maliyeti bin T L demeniz lazım ki e, müşteri edinebilirsiniz. Şimdi Türkiye şartlarında dövizin bu kadar yükseldiği bir ortamda dahi inanın ki çok müşterinin çok önemli bir ihtiyacına çare olacak bir ürünle dahi gitseniz aylık bin T L, yıllık on iki bin T L onlar için çok ciddi bir masraf. Gözlerinde böyle. Aslında baktığın zaman belki de onlara aylık beş bin T L'lik, yani beş katı bir getirisi olacak bir şeye para vermek istemiyorlar. Maalesef bizim insanımızda böyle bir bakış açısı var. Milyon dolarlar kazansın ya da binlerce insana çalışırsın. Kendi işine yarayacak, kendisine kalite değer üretecek bir ürünü gördüğünde ona aylık bin T L ödediğini duyduğunda ya şey diyebiliyor, ne gerek var? Hani Excel'le çözemiyor muyuz biz bunu? Ya da işte şöyle free bir yazılım bulamıyor muyuz? Ya da işte bu ürünün benzeri çok daha ucuza maliyet olan şu hali var, onu kullanamıyor muyuz şeklinde reddediyorlar. Dolayısıyla satamıyorsunuz. Yani burada müşteri edinmek de gerçekten zor Türkiye şartlarında. Hadi diyelim ki üç yüz müşteri elde ettiniz. Aylık bin T L kaç kişi sizi kabul edecek? Yani hedefinizin üç yüz müşteri olduğunu varsayarsak demek ki hani aylık bin T L satın alım yapacak müşteriler bulmanız lazım. Türkiye'de gerçekten zor.
Diğer taraftan hani üç yüz müşteriyi zaten öyle hemen üç ayda beş ayda bulmanız da mümkün değil. Belki de bir yılınızı iki yılınızı alacak ürün pazara çıktıktan sonra bu rakamlara ulaşmak. Ha diyeceksiniz ki üç yüze ulaştıktan sonra ilerleyen yıllarda belki altı yüz yedi yüze ulaşır ve kat kat fazlası gelebilir ama hani siz şirketi bu kadar süre süspanse edebilecek misiniz? O üç yüz müşteri edinene kadar bir yıl, iki yıl ayakta durabilecek misiniz? İşte bunların hepsi sonrasında başarısızlık hikayesi, iflas hikayesi olarak geri dönebiliyor. O yüzden dikkatli olmak lazım ve iyi hesap kitap yapmak lazım. Maalesef Türkiye'de durumlar biraz böyle. Şimdi işin bir de diğer boyutu var. Yani özellikle şu anda kurun çok yükseldiği bir dönemdeyiz son birkaç yıldan beri. bin dolar bugünkü kurları dikkate alacak olursak aslında altmış yetmiş dolar civarında bir banda karşılık geliyor. Yani şu demek aslında, yurt dışına siz bu ürünü satmaya kalksanız altmış dolar gibi bir ücret isteyeceksiniz müşterilerden. Türkiye'de bir firmanın bir ürüne bin T L vermesi mi, yurt dışındaki bir şirketin altmış dolar vermesi mi daha kolay? Kesinlikle yurt dışındaki şirketin bu ürüne altmış dolar vermesi daha kolay. Dolayısıyla olayı şuraya getirmek istiyorum. Eğer bir fikriniz varsa, bir düşünceniz varsa, benim böyle bir ürün geliştirme, böyle bir SaaS hizmeti sunma hedefim var, böyle bir planım var diyorsanız kesinlikle ve kesinlikle, dün de böyleydi, bugün artık daha da önemli bir hale geldi bu. Mutlaka öncelikli olarak yurt dışını hedeflemelisiniz. Yani yurt içinden müşteri edinmemelisiniz demiyorum. Yurt dışına, şey, yurt içindeki bir müşteriyi gitmemelisiniz, ona ürünü satmamalısınız demiyorum ama birinci hedefiniz yurt dışı olmalı. Zaten yurt dışını hedefleyen, yurt dışını satış yapabilen başarılı bir ürününüz varsa Türkiye'den de talipleri çıkacaktır. Ha üç yüz tane olmayacaktır, belki elli tane olacaktır ama yurt dışını hedeflediğiniz zaman bir, çok daha kolay müşteri ikna edebiliyorsunuz. İki, çok daha yüksek meblağlar kazanabiliyorsunuz. Üç, döviz getirisi var. Kendi dövizin bazı muafiyetleri de var vergisel anlamda. Böyle bir faydası da olabiliyor. Bir diğer konu şu, yani Türkiye'de üç yüz müşteriyi çok zor edinirken dünyada potansiyel olarak on binlerce müşteri var ve o on binlerce müşteri içerisinden üç yüz değil bin üç yüz müşteriyi dahi kolayca yakalama hedefiniz var. Yani o çapta bir ürün geliştiriyorsanız. E tabii ki yurt dışına satış yapmak öyle o kadar kolay değil. Bir defa hani hem ürün ekibinizin hem marketing ekibinizin biraz daha yurt dışını bilen, tanıyan, o oralara özel çözümler üretebilecek, oralara özel fikirler getirebilecek ve oralarda kolay satış kanalları açacak kişiler olması gerekiyor. Biraz orada aslında hem ekibin genişlemesi hem de ekipteki çalışanların biraz da yurt dışı vizyonu olan insanlar olması gerekiyor. Ama her halükarda artılarını eksilerini toplayıp baktığımız zaman bir iş yapacaksanız yurt dışı odaklı yapmak ve döviz kazancı hedefiyle bu işi planlamak en doğru yöntem olacaktır diye düşünüyorum. Kabaca bir Türkiye'de ya da işte global anlamda bir ürün geliştirmek için kuracağınız ortalama hani bu çaptaki bir iş için böyle bir ekip kurabilirsiniz. Bunun da bu tip maliyetleri var.
Ve bu tip maliyetlerin de karşılığını alabilmeniz için böyle bir satış stratejinizin olması gerekiyor. Ama ve lakin Türkiye'de bu işler biraz zor, oldukça zor maalesef. O yüzden de biraz daha bu tip fikirleriniz varsa yurt dışına yönelik çalışmanızda, yurt dışı pazarlarını araştırıp onlara yönelik bir ürün, bir fikir geliştirmenizde bence fayda var. Artık hani devir böyle bir devir, böyle bir devirden geçiyoruz maalesef. Dövizin çok yüksek olmasından dolayı artık daha da öncelikli olarak yurt dışını hedeflememiz gerekiyor. Her halükarda yani hem maddi anlamda daha ciddi gelirler elde edebiliriz hem de ülke ekonomisine daha ciddi katkılarımız olabilir. Bunları düşünerek plan, program yapmakta bence fayda var. Umarım hani bu tip fikri olan arkadaşlara, özellikle yazılımcı arkadaşlara hani bilgilendirici ve o kafalarındaki soruları giderici, hatta hani yanlış bir plan izliyorsalar da hani onların böyle yanlışlarını doğruya çevirecek tarzda bilgiler paylaşmışımdır. Konuyla alakalı yorumlarınız varsa videonun altına yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.